TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sarı lacivertliler için moral bozucu bir hafta sonu geride kaldı. Fenerbahçe, formunun dibinde olan ve önemli eksiklerle derbiye çıkan Beşiktaş'a 1-0 kaybetti. Galatasaray'ın Sivas deplasmanında 3-2 kazanmasıyla birlikte puan farkı 6'ya yükseldi. Kanarya, siyah beyazlılar karşısında galibiyeti getirecek pozisyonlar üretse de bir türlü topu ağlara yollayamadı. Mourinho karşılaşmanın ardından yaptığı açıklamada bu duruma dikkat çekmişti. Ligde 15 hafta geride kalırken, Fenerbahçe 14 maç oynadı. Bu süreçte Sarı lacivertlilerin iki forveti, Youssef En-Nesyri ve Edin Dzeko, girilen net pozisyonu kaçırma istatistiğinde ilk sıralarda yer aldı. 19,5 milyon euroluk bonservis bedeliyle Fenerbahçe tarihine geçen En-Nesyri, Süper Lig'de 628 dakika süre almasına rağmen 11 gol kaçırarak listenin zirvesine yerleşti. Faslı oyuncu, sahada kaldığı her 57 dakikada bir fırsat harcadı. En-Nesyri ligde 3 defa gol sevinci yaşadı. Edin Dzeko, ikisi penaltıdan olmak üzere 8 kez fileleri havalandırarak Sarı lacivertlilerin en skorer oyuncusu konumuna ulaştı. Ancak 38 yaşındaki golcü de pozisyon harcama konusunda neredeyse En-Nesyri kadar cömert. Dzeko, 14 lig karşılaşmasında 8 net fırsatı gole çeviremedi. Boşnak Yıldız bu listede Rafa Silva 10 ve Victor Osimhen'in 9 ardından 4. sırada kendisine yer buldu. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.